Merhaba arkadaşlar. İlk Magic chess videomu çekiyorum. Bugün size kazanacağınızdan emin olduğum bir taktik söyleyeceğim. Altı nişancı ve iki çukur, Moskova ve Argus şeklinde olacak. Yani bu taktikle yüzde doksan dokuz ilk üçe girersiniz. Çok kolay lig atlarsınız. Şuradan Moskova'yı hemen seçelim. Çok güzel geldi ya. İki Moskov, Saber. Şuradan Mia'mız da gelmiş. Saber'i satıyoruz. Dediğim gibi taktiğin amacı altı nişancı ve Argus.
Bu iş bende.
Argus önde duracak. Ee, nişancılar arkada şey, olacak şekilde dizeceğiz. İki çukur olunca karşının fiziksel savunmasını yüzde otuz beş düşürüyor. Nişancılarımız da pataküte vuracak. Zaten Argus geç ölüyor. O ölünceye kadar diğerlerinin işini bitirmiş olacağız. Şu taş taşları sırf Argus için aldım. Argus çıktığı zaman Argus'a vereceğim. Şu anlık bir şey yok. Hani ben acele etmiyorum bile yani sürekli hemen e, şey basıyorum. Ama Carmilla işime yarayabilir. Şu anlık alacağım sadece. Öyle elimde dursun diye alacağım. Yoksa normalde taktiğimi almıyorum. E, Carmilla ve e, Cecilion'u aldığınız zaman sinerjiyi biraz azaltıyor. Mesela Carmilla ve e, Cecilio oyundayken beş nişancı koyduğunuz zaman altı nişancı olmuş gibi sinerjiniz açılıyor. Yani şu an zaten e, kazanmak kaybetmek umurumda değil şu an için. Hatta kaybetsem daha iyi. İleriki turdaki e, mağaza mağazada daha erken seçim hakkına kavuşuruz. Güzel itemleri alabiliriz. E, yenildik doksan beş puan. Sıkıntı değil.
Bilgece bir seçim.
Şu Digi'yi de alıyorum ben arada. Şu gelirse, şu ve Digi olduğu zaman e, ekstra altın veriyor. Her tur başı bir ya da iki altın olacak şekilde veya Claude. Yani ikisini koyduğun zaman ekstra altın veriyor.
Yani gördüğünüz gibi ben acele etmiyorum. Yani şu an hiç kasmıyorum. Birazcık para biriktirmeye çalışıyorum. on altın olunca bir altın fazladan verecek. Biraz da faizi almaya çalışıyorum şu an. Yani dayağı yedik. Zaten dayak yemek güzel bir şey başlarda. Ben bir puanla döndüğümü hatırlıyorum bu taktikten. Bir puanla dönüş yapıp birinci olduğumu hatırlıyorum yani. Daha öncesinde. Yine çıkmadı istediğimiz karakterler. Sabrediyoruz, bekliyoruz. Bir dayak daha yiyebilir miyim? Yiyebilirim. Niye yemeyeyim ki? Büyüyü de koyalım da. Çuy çıkmadı ya. Çuy çıksaydı suyu koyduk. Fazladan altın verirdi. Bir üç altın arasında veriyormuş her tur başı. Bu arada son güncellemede Çu'ya bir buff geldi. Yani nasıl olduğunu da merak ediyorum ama size e, göstermek istediğim şey tabii ki farklı bir taktik. Onu da başka zaman yapabilirim. Sırf Çu'ya yönelik bir taktik yapabilirim yani. Yani şu an yediğimiz dayakların benim gözümde hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Rahat rahat dayak yiyoruz. Ama atacağız. Late'de biz döveceğiz. Buradan canavar avcısı kılıcını alabilirim kalırsa. Canavar avcısı kılıcını aldım. Canavar avcısı kılıcını da kime vereceğim? Ee, Claude'a veririm. Claude'u bulursak. Çok iyi vuruyor. Mia'mız öldü. Çok güzel.
Sessiz ve kusursuzdur.
Şu anlık Mia'ya verelim. Hatta ikiye basıp bir rastgele başlayalım oyuna. beş karakter olsun. Artık ufaktan biraz hasarı azaltmaya yönelik oynayacağız. Ya bu turdan sonraki turda, yani bu yerleştirme aşamasındaki sonraki gelecek olan turdan sonra artık oynamaya başlayacağız. Yani bir dört beş maç daha dayak yiyebiliriz. Ondan sonra çok güzel. Şu tablayı sekiz yaptığımız zaman işin bitmesi lazım. sekiz karakter bize yetiyor. Şu an yirmi yaptık. yirmi yaptığımız için ekstra faiz alacağız. Artı bir de mağlubiyet serimiz var. üç de oradan gelecek. Ya bu yüzden diyorum başta dayak yemek iyi. Çünkü kazanma serisini devam etmek zor ama kaybetme serisini devam etmek daha kolay. Ben öyle yapıyorum genelde.
Bakalım. Moskova'da Moskova'da iki oldu. Bir Carmilla var, alalım. Başka. Şu da geldi. Şimdi Q'yu soktuğumuz zaman çok güzel şeyler yapabiliriz. Argus'umuz da var. Şimdi Carmilla'yı satabilirim. Ah be. Neyse. Hala dayak yiyoruz. <laughs> kırk sekiz canımız kaldı. Bakalım ne olacak. Şu an oyun sonuncusuyuz. Yani ben şu an hiç endişelenmiyorum ama karakterler de çıkmıyor bir yandan. O da beni sıkıntıya sokuyor. Bir yandan düşündürüyor.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Şuradan Carmilla'yı da çıkaralım. Şunu da şuya verelim. Carmilla'yı da satalım. Bu turdan sonra tablaya basacağım. Altı yapacağım. Çok güzel. Umutsuzluk geldi. Yani klonlamayı alıyorum burada. Umutsuzluğu alayım. Yani Mia'nın artık köpek gibi olması lazım. Yani şu an insanlar genelde altı büyücü gidiyor. O yüzden büyücü gitmek pek mantıklı gelmiyor bana. Argus da bulduk. Çok iyi. Argus tam şuraya ortaya koyuyoruz. Bir Mia daha geldi. Çevir baba. Çevir baba. Çevir baba. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani şu an henüz daha üç nişancı e, setini bile açmadık. Ona rağmen fena yedik ama. <laughs> Fena yedik. Oyun sıkıntıya düşecek mi acaba? Şuradan şunu satalım. Çevir kazıyan bakayım.
Oyun biraz sıkıntıya girdi ama döner herhalde ya buradan ya diye düşünüyorum. Kaç taşı var, bir şövalye yapmış. Suikastlar köpek gibi vuruyor. Amanım amanım amanım. Uy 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 uy. Allah fena dayak yedik herhalde, birini alamayacağız. Gibi gelmeye başladı artık bana, bilmiyorum. Bu kadar çok dayak yiyeceğimi tahmin etmemiştim ya. Ufaktan oynamamız lazım artık. Şu an sonuncuyum, gördüğünüz gibi on beş canım var. Her şey sınırda. Of, Sarı'nın yedi canı kalmış. Çok kötü oldu bak. Artı biri benim olmam lazımdı. Sarı alacak büyük ihtimal. Artı biri bana bırakmaz ya. Kötü oldu bu. Şuradan artı bir alsaydık süper olacaktı. Ama olmadı. Bence itemde ise dense artı bir almak her zaman daha karlı diye düşünüyorum. Bir milyar koyalım.
Gardını al.
Çevir baba diyeceğim. Çevir baba. Bir Mia.
Bu iş bende.
Ve Claude'u bulduk. Süper. İyi, birini öldürdük. Artık sonuncu alamıyoruz. Mantıklı. Ama var ya tam sınırdayız ya. Tam sınırdayız böyle.
Nişancı lazım bize. Nişancı gelmiyor. Hayatta kalmamız lazım. Şimdi büyülü tılsım rakipleri dikiye verdim. Nişancıları şey, kontrolleri korusun diye. Sürekli şey açıyor. Oyunda keyifli oluyor. Size tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi oyun birincisini çok kolay yendik. Arada dört nişancı olmasına rağmen kolay bir şekilde yendik.
Oklarım daima hedefini bulur.
Ay, Argus iki oldu. Nişancı ver bana ya. Bekleyelim mi? Mia'yı üç yapma şansımız var şu an. Claude iki olmak üzere. Oo, çok süper oldu. Nişancı amblemi geldi buradan. Oo, bu da süper oldu. Çok güzel oldu. Direkt altı nişancımız olacak. Şimdi sinerji tılsımı geldiği zaman e, nişancı koymanıza gerek yok. Herhangi bir e, karaktere o seti verdiğiniz zaman otomatik olarak şey yapmış oluyor. Kime geldi? Bunda. Kime geldi? Bunda da da. Çevir çevir çevir. Mia'yı üç yaptık, evet. Süper oldu. Bildiğin ikiyi açtı. Claude'un ikiyi açtı. Yani artık ağlatırız ya. Ağlatırız yani onları. Çok zor yani. Beni yenmeleri şu an çok çok zor. <clears throat> Çünkü Digim var. Digim benim A D C'leri koruyor arkadan. Önde Argus var. Gelmelerini önlüyor. Ve sürekli ekstradan para kazanıyorum. Karakterlerimi geliştirebiliyorum. Çevirelim, ne çıkacak? Çevirelim.
Burada bir çeviri sokalım diyeceğim. Araba çarptı. Video ultiyi açtı. Koruyor. Yok oldular. Yok oldular. Gördüğünüz gibi oyun sonuncusuydum. Kaç maçtır yeniyorum. Yani beni çok zor yenerler artık yani sanmıyorum yani bu saatten sonra oyunu vereceğini. Hiç düşünmüyorum. <clears throat> Başta biraz açıkçası korktum. Çok erken canım düştü on beşe. Beklemiyordum bu kadar çok dayak yiyeceğimi. Bir Moskov. Moskov. Aslında burnu alıp yanına araba koyabilirdim. Bazen öyle yapıyorum. Bruno'yu alalım. Kasada dursun. Moskov vermiyor. Ne yazık ki Moskov vermiyor. İki tane Moskov, Moskov var. Bir tane yedekte var. Vuruyor. Claude vuruyor. Claude vuruyor. Claude vurdu artık. Claude ulti açınca dağıtıyor. Yok ediyor bir de. Dediğim gibi hani taktiğimi görüyorsunuz. Şu an yedi nişancı açık gözüküyor. iki çukur. İşi bitiriyor zaten ya. Hani dört çukura tamamlamaya gerek yok bence. yüzde otuz beş azalttım yetiyor. Bazen dört çukur yapmaya çalışanları görüyorum. Burada kalırsa Claude'un itemini alacağım. Ne yazık ki kalmadı. O zaman şundan alalım. Aslında A D C itemi alıp tekrardan birini sokup A D C güçlendirmesi yapabilirdim. Ama şunu Claude'a vereceğim. Direkt ulti açsın diye. Çeviririm. Çeviririm. Çeviririm baba. Çevir tabii yanmasın. Çevir. Moskova daha gelir mi acaba? Bunları basıp Moskova arıyoruz. Bulamadık. Bulamadık Moskova'yı. Claude şimdi hemen ulti açacak. Hemen ulti. Bakalım. Claude ağlatıyor ya. Oha. <laughs> Allah ağlatıyor ya.
Hadi be Moskova. Moskova niye çıkmıyorsun ya? Benim rakip de üç kuzeyli var. Onlar sıkıntı ama kuzeyli bana pek etki edemez. Çünkü Digim var. Digim direkt e, ultilediği zaman kontrol etkilerine karşı bağışıklık kazanıyoruz. Oradan yırtıyoruz. Yani bu yüzden zaten Digi ve Çu'yu koyuyorum ve para kazanmak için. Çekti oradan Moskova'nın birini. Digi aç ultiyi, açtı ultiyi, korudu bizi. Yani almamız lazım. Alırız diye düşünüyorum ya. Oha ya, çok yedik. Hay anasını ya. Hiç beklemiyorum. Neyse arkadaşlar, taktik bu şekilde. Ben biraz şanssızlık yaşadım. İkinci olmam. Çünkü karakterleri hiç yapamadık erkenden. Ama bu şekilde çok kolay lig atlayabilirsiniz. Ee, tavsiye ederim. Yani lig atlamak için çok ideal bir taktik. Gösterelim şuradan. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.